Sabah mı alacaklarmış?
Levha atmak.
E tamam, ben dükkandayım, daha yarım saat bir saate kadar buradayım. Tamam ya, tıraşın ne yapıyor? sekiz saat mi?
yüz doksan lira ama ben imza atmadan sana şey yapayım dedim.
Hayır. Tamam, ben de sana
Ben gayrını idari yolunda yapılması.
Hı. Hı.
Sulh Ceza Mahkemesi itiraz edebiliyorsun. İdari para cezası.
Tamam.
yüz doksan lira.
Evet. yüz doksan peşin ödersen yüz elli lira.
yüz doksan lira peşini ödersek aynı devlet gibi, şey hükümet gibi yüzde e,
Tamam. Tamam. Yok, A K P'li milletvekili adayları giremez.
yok, levhayı alıyoruz diye yazmamış.
Başka yazmış.
Levhayı alıyoruz diye yazmamış.
Evet. Evet. Evet.
Hadi arkadaşım imzanı atar
Ben
İçeriye burada söyleme abi.
mısın? Gideceğiz hadi.
imzalayayım mı?
Bunu da bilgi alayım.
Her usta şurayı bir ismin kalsın.
Evet.
Tamam.
Şu bana deniliyor ki bu levhayı bu levhayı astığım için bana bu ceza yazıyorlar.
Bana, bana tutanakları alsana elimden ya. Yaptığınız işin şimdi. Yani.
Ben burada sadece AK Partili milletvekilleri giremez diye yazmışım. AK Partili gire, giremez diye değil.
Ee, tamam, bize göre suç olsun diye diyorum ya.
Normal bir vatandaşım benim iş yerime girebilir.
Vatandaş şey olur.
Ben kırk iki yıllık vergi mükellefiyim.
Tamam komiserim. Sağ olun, iyi akşamlar.
Bundan dolayı e, ceza yazılıyor. Benim herhangi bir kusurum yok. Banyosundan tut, tuvaletinden tut, el sabunundan tut. Benim her şeyim mevcuttur. İş yerim kırk iki yıllık iş yeridir. yüz doksan lira ceza yazdılar. Peşin ödersem yüz kırk lira. yüz elli lira mı ödeyecek? yüz elli lira ödeyecekmişim. Alo.
Ee, sokağın en gerisinde vatandaş inşaat bir şey yapıyor.
Nevzat Bey. Levhayı alacaklarsa tutanağa geçsinler.
Bu inşaat tebeşir arasında e, tam hani diyelim ki e, G B T, Okçu B G B T esnafın arasındaki saç üzerine tebeşirle gülden çünkü A K P'li milletvekili adayları giremez diye yazı yazmış.
Evet, ben de onu söylüyorum. Diyor ki ben vermeyeceğimi söyledim. Zorluk çıkartmayın dediler. Polis çağıracaklar dedi. Ben de dedim ki çağırın polisinizi gelsin kardeşim. Polis tutanağını tutsun, polis alsın gitsin. Tamam mı?
O da dükkanın dışındaymış bugün.
Tamam Nevzat.
Zabıta görmüş. Belediye zabıtamız da falan burada.
Buna e, itiraz etme şansımız var mı?
Onlar e, ceza için uğraşıyor e, kendileri.
Tamam.
Kaç dolar burası abi?
iki yüz otuz Taksim dört. Ha?
A K P'li milletvekili adayları giremez diye yazıyor.
Abi savcı arıyor.
Evet efendim.
Gel.
iki yüz doksan sekiz dolar. iki yüz doksan sekiz dolar karne muhasebesi.
Evet.
Seçim karne muhasebesi
Bunun için ceza yedim. Bunun için şey yapıyoruz. Ben hiçbir zaman için bir parti görüşüm yoktur.
Savcı.
Hiçbir partiye üye değilim. Hiçbir partiye de taraftar tutmuyorum. Benim, ben devletçi bir insanım.
Tamam efendim, zabıta müdürü burada da zabıta der ki savcı tamam mı?
Benim emekli maaşıma dahi bu hükümet buna dahi göz koymuştur. Nasıl ben seveceğim bu insanları?
Yani Efendim sadece.
Ben hiçbir zaman için yine de söylüyorum. Hiçbir görüşüm yoktur. Hiçbir derneğe kayıtlı üyeliğim yoktur. Hiçbir siyasi görüşüm de yoktur. Bütün esnaf arkadaşlarıma da söyleyebilirsiniz.
Tamam, ben o zaman muhafız kapısını alalım efendim geçici olarak.
Tamam, hayır, sınırım belli, kaldırımım belli değil burada. Burada sınır yok, kaldırım yok. Burada bana bir tane kaldırım gösterin. O zaman ben de diyeceksin ki bana şuraya kadar bunu çekebilirsin diyeceksin. Ben de onu sökeceğim, getireceğim, buraya koyacağım. Örnek.
Bunları kaldırman gerek.
Tamam, kaldırırım ben bunları. Alırım, bu tarafa çekerim. Problem yok. Abi ben her gün, her gün, her gün şey yapıyorum. Taşıyorum. Ne yapayım?
Onu şu bizim arabanın arkasını alır ya, onu alalım ona.
Hayır memur bey,
Sorun oldu, sorun
Yok yok, kapatmayız kapağı,
problem değil.
oldu.
getir getir sen zahmet etme.
Gel Suat gel.
Ya çizeceksin arabayı, fitilini mahvedeceksin ortak.
Arka koltuğa da sıkıştırır olur. Çizmez çizmez.
Sonra yarın diyeceksin Cemal Usta yap. <laughs>